Balıkesir Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri, yılbaşı öncesi market ve mağazalarda denetimleri sıkılaştırdı. Ekipler, tüketici haklarını ve halk sağlığını korumak amacıyla özellikle kasa etiket fiyat uyuşmazlığı, son tüketim tarihi ve hijyen kontrolleri gerçekleştirdi. Balıkesir Edremit'teki şiddetli sağanak, Camivasat Mahallesi Menderes Bulvarı üzerinde yer alan ve ilçenin simgesi sayılan tarihi bir binada hasara yol açtı. Binanın duvarının bir kısmı yoğun yağışın etkisiyle yıkıldı. Balıkesir Cumhuriyet Meydanı'nda yirmi yedi ila otuz bir Aralık tarihlerinde, kadın girişimcilerin el emeği ürünlerinin satılacağı yüz standlık Yeni Yıl Çarşısı kuruluyor. Büyükşehir Belediyesi ve Balıkesir Kent Konseyi işbirliğiyle hayata geçirilen proje, kadınların ekonomik hayata katılımını artırmayı hedefliyor. Balıkesir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nden vatandaşlara don uyarısı. Balıkesir Su ve Kanalizasyon İdaresi, su sayaçlarını soğuktan korumak için alınması önlemler ile ilgili vatandaşı bilgilendirirken, donan sayaçlara sıcak su veya ateşle müdahale edilmemesi gerektiğini vurguladı. Bandırma'da zabıta ve ölçü ayar ekiplerinin kuru yemişçi ile pastanelerde yaptığı terazi denetimlerinde hiçbir olumsuzluğa rastlanmadı. Tüm tartıların doğru ölçtüğü teyit edildi.